Ee, bu bize Peygamberimizin insanla ilgili önümüze koymuş olduğu bu maden metaforu aslında birçok gerçeği e, bize anlatıyor. İslam'dan önce hangi öze sahipse bir insan, İslam'la şereflendikten sonra da aynı öze, aynı değere sahiptir. Yani İslam'dan önce bir adamın karakteri bozuksa, mizacı bozuksa, ahlaki zafiyetleri varsa, böyle kişiliği, onuru, şahsiyeti, hasiyeti, haysiyeti derli toplu, tutarlı değilse, o insanın Müslüman olduktan sonraki halinde de çok önemli bir de- değişiklikler mutlaka olur ama e, çok önemli e, değişiklikler olur mu? İşte o orada başka bir durum ortaya çıkıyor. Bu yönüyle baktığımızda mesela e, insanların bu e, madene benzetilmesiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peşinen insanların farklılıklarını kabul etmiş oluyor ve bize öğretmiş oluyor. Bize aynen şunu söylüyor. Diyor ki, insanlar tek tip değildir. İnsanlar tornadan, tesviyeden çıkmış gibi, bir marangoz atölyesinden çıkmış bir alet gibi herkes eşit değildir. Boyu, huyu, davranışları, eğilimleri, istekleri, arzuları bakımından, e, ilgi, alaka, yöneliş bakımından her biri farklılık arz eder. Bir sefer insanla ilgili bu örneğin bize kazandırdığı en önemli mesaj, insandaki, insanlık e, ailesindeki fertlerin farklılıklarını peşinen kabul etmemiz gerekiyor. Bunu çok böyle genellememiz de gerekmez. Bir ailenin fertleri e, içerisinde o dairede değerlendirdiğimizde bizim gibi üç kişilik bir aile olduğunu düşünün. E, karı, koca, üç de çocuk olduğunu düşünün. Çocukların her birinin farklı özelliği, farklı karakteri, farklı eğilimi, farklı ilgisi, farklı meslek algısı, farklı iletişim biçimi, bütünüyle hiç bu farklılığı peşinen kabul etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla çalıştığımız ortamda, arkadaşlık yaptığımız arkadaşlarla onların hepsinin, her birinin aynı olaya aynı tepki vermeyeceğini peşinen bilmemiz gerekiyor. Her biriyle aynı düzlemde, aynı e, üslupla, aynı usulle iletişim kuramayacağımızı, her birinin farklı bir e, yol ve yöntemle e, onlarla iletişim kurmamız gerektiğini bize öğretiyor. Bir şey daha öğretiyor bu benzetme bize arkadaşlar. O da şu: insanlardaki bu farklılıkları gidermeye kalkmayın. Yani siz altını e, e, bakıra dönüştüremezsiniz.
Gümüşü altına çeviremezsiniz. Altını altın olarak kabul edin. Gümüşü gümüş olarak, efendim teneke demeyelim ama insanın saygınlığı açısından bronzu bronz olarak e, kabul edin. Onları dönüştürmeye kalkmayın, bozarsınız. Yani insanların farklı huyları, mizaçları ve karakterleri vardır. Siz bu mizaçları doğrultusunda o insanlarla iletişim kurun ve eğer onlar üzerinde bir nüfuzunuz varsa da onları mizaç, mizaçları üzerinden geliştirmeye e, efendim e, e, onları eğit, eğitecekseniz, eğitim alanları ile ilgili bir e, tasarrufunuz varsa, sizin e, yetkiniz varsa, yani e, o onları kendi karakterleri, mizaçları doğrultusunda e, gelişmeleri için önlerini açın ve yönlendirin.